Arkadaşlar merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir cilt maskesi yapalım dedim. Cildimizi gençleştiren, sarkmaları önleyen doğal botoks gibi. Kalan muzumuzu, evde bir tane son muz kaldı ve gördüğünüz gibi yumuşadı ve bunu yemeyeceksiniz. Bunu sakın atmayın arkadaşlar. Muz cildimiz için harika bir nemlendirici. Malum bahardayız, yaza giriyoruz. Cildimiz hepimizin de kuruyor ve benim gibi özellikle cildiniz de kuruysa kırışmaya, sarkmaya çok müsait bir cilt tipi. Biz cildimizi ne kadar nemli tutarsak o kadar engel oluruz kırışmalara ya da sarkmalara diyelim. Ben şu muzumu aldım ve bu kabuklarındakileri de ziyan etmemek adına şöyle ufak bir bıçak yardımıyla bunları da alıyorum. Evet. Bize bu maske için sadece iki tane malzeme lazım arkadaşlar. Çok bir malzemeye gerek yok. Sadece muz, yarım muz ve bir tane yumurta sarısı gerekiyor. Yumurtada biliyorsunuz biyotin var. Biyotin de doğal nem dengesi için oldukça önemli bir madde. Yumurtanın sarısı da nemlendirmek için ideal bir madde. Malzeme muz da bizim için, kuru ciltler için güzel bir malzeme arkadaşlar. Cildim kurumasın ya da cildim kuru, çok çabuk kırışıyor, çok çabuk sarkıyor, sarkmalar var diyen arkadaşlarım, güzel bir tarifle beraberiz. Yumurtanın akını ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki akını da ziyan etmeyeceğiz. Akı için de başka bir tarif. Bu tarifimiz de siyah noktadan muzdarip olanlar için olacak. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Her şey bize lazım. Önce muzumuzu güzel çatal yardımıyla veya blenderda da ezebilirsiniz. Büyük ihtimal ben bunu yumurtayla birlikte blenderda ezeceğim. Daha güzel bir kıvam olması için. Yumurtamızın sarısıyla muzu karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu da alalım. Yumurtanın akını siyah noktalar için ayrı bir maskede kullanacağız. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz.
Evet arkadaşlar, benim maskem hazır. Yumurta sarısı ve muzla yaptığım maskem hazır. Çok da güzel oldu. El blender ile birazcık çırptım. Gayet güzel bir kıvam aldı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce cildimizi temizlememiz gerekiyor. Bunun için bir yarım limon var, şöyle ufak bir parça. Bunun üzerine tuz ekiyoruz arkadaşlar. Tuz ekip cildimize hemen şöyle tuzu da göstereceğim. Şöyle biraz tuz ekip bunu cildimize bu şekilde çok bastırmadan, cildi yıpratmadan şöyle yapıp cildimizin gözeneklerini önce bir açıyoruz, bir temizleniyoruz, bir nefes alıyor cilt. Ondan sonra ne yapıyoruz? Hemen yüzümüzü yıkıyoruz. Hem peling görevini görüyor arkadaşlar. Bu yüzdeki kremleri, işte kirleri temizlemek için bu limonlu tuzu mutlaka önce bir yüzümüzü bununla temizliyoruz. Ondan sonra elimizi, ben yıkadım elimi. Ondan sonra yüzümüzü hemen yıkayıp arkasından bu hazırladığımız karışımı yüzümüze, elimize de sürelim arkadaşlar. Elimizde neme ihtiyacı var, kırışıyor. Belli bir yaştan sonra artık genç değiliz. Bunlara ihtiyacımız var maalesef. Bu şekilde yüzümüze sürüyoruz. Yaklaşık bir 20 dakika falan yüzümde tutuyorum ben bunu. Bu biraz kurumaya başladığı zaman tekrar bir katman daha sürüyorum. İki katman halinde sürüyorum. Ondan sonra 20 dakika bekledikten sonra yüzümüzü güzelce yıkıyoruz. Varsa evde nemlendiricimizi sürüyoruz. Bakıyoruz cildimizin güzelliğine. Gerçekten çok fayda ediyor. Çok fark ediyor. Ben bunları kullanıyorum. Kullandığım için de güvenerek paylaşıyorum arkadaşlar. Mutlaka bu maskeyi de deneyin derim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.